Brawl Stars'ın Brawl Stars'ta kupa kasacağım. Eğer bu videoya yirmi like gelirse yarın yeniki yenisi gel gelecek ama bu video otuz like gelirse ve e, kutu açılımı videosu gelecek. Karakter çıkarsa da yuh derim arkadaş. Çünkü bayağı bir karakterim var. Arkadaşlar, yorumlara çok iyiyim. Deyin, e, size kalp atacağım. Arkadaşlar, internet yüzünden çekemiyorum. Arkadaşlar, öldüm ya. Çok kötü oldu ölmem. O yüzden az kupa aldım. Arkadaşlar, ben görev yapamıyorum pek. Ama neyse. Karakter seçeceğim. Böyle oynayacağım. Arkadaşlar, şu anda oyuna başladık ama arkadaşlar, şu anda Balandız'dayım. Bu yerler çok iyi. Siz de burayı seviyorsunuz. Like atıp kanala da abone olmayı sakın unutmayın. Bu video burada biter.